Evet, o zatın aleyhissalatu vesselam sözleri saadet-i ebediyenin kapılarını açmıştır. Ve onun aleyhissalatu vesselam kelamları saadet-i ebediyeye karşı birer penceredir. Ne güzel bir ifade. Hz. Peygamber aleyhissalatu vesselamın sözleri ebedi saadetin, cennetin kapılarını açmıştır. O sözlerden birisi La ilahe illallah Muhammed Resulullah'tır. Cennetin anahtarıdır. Ve onun aleyhissalatu vesselam kelamları, sözleri ise saadet-i ebediyeye yani cennete karşı açılan birer penceredirler. Yani bütün sözlerinden saadet-i ebediye görülüyor. Cennetten bahsediyor, cehennemden bahsediyor, Allah'a verilecek hesaptan bahsediyor, kabir aleminden bahsediyor. Bütün sözlerinin hepsi saadet-i ebediyeye karşı açılmış bir penceredir. Onun sözlerini kendisinden önceki 124 bin peygamber, kendisinden sonra 124 milyon evliya ve her asırda 350 milyon Müslüman en azından ne yapıyor? Kabul ve tasdik ediyor, doğru söyledin diyor, saddak da diyor. 13 asırda 7 vecihle icazını muhafaza eden ve 25. sözde ispat edildiği üzere 40 adet enva-i icazıyla mucize olan Kur'an-ı Mucizul Beyan'ın ihbarat-ı kat'iyesidir. Demek ki dedik birisi kainattır. Birisi insanın vicdanıdır. Birisi Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Haşrin delilinden, cennet ve cehennemin varlığından ve oraya doğru akış içinde olduğumuzdan. Ve nihayet en güçlülerinden bir tanesi de Kur'an-ı Hakim'in kendisi, haşrin, öldükten sonra cennetin ve cehennemin ve hesaba çekileceğimizin en büyük kesin ve kat'i delillerinden bir tanesidir. Evet, o Kur'an'ın nefsi ihbarı, Kur'an'ın bizzat haberi vermesi, haşri ve ahireti haber vermesi. Haşri cismaninin keşşafıdır. Yani öldükten sonra cismani haşrin gerçekleşeceğini insanın cesediyle, ruhuyla, hayatıyla olduğu gibi iade edileceğinin Kur'an keşşafıdır, dellalıdır. Ve şu tılsım-ı muğlak alemin ve şu alemdeki muğlak tılsımın ve şu remz-i hikmet-i kainatın miftahıdır. Yani Kur'an öyle bir kitaptır ki alemdeki tılsım-ı muğlak, yani alem niye yaratıldı, insan niye yaratıldı, bu dünyada necidir, buraya nereden geldi ve buradan nereye gidiyor sorularının cevabını veren bir anahtardır. Şu remz-i hikmet-i kainatın miftahıdır. Şu kainatın hikmetinin niye yaratıldığının bir açıklaması ve izahı ve anahtarıdır. Hem o Kur'an-ı Mucizul Beyan'ın tazammun ettiği ve mükerreren tefekküre emredip nazara vaz eylediği berahini akliye-i kat'iye binlerdir. Kur'an binlerce akli olan, kat'i olan bütün münkirleri susturacak kesin kat'i ve akli delillerle tefekkürü bize emrediyor ve haşrin varlığını ispatlıyor.
Ez cümle bir kıyas-ı temsiliyi tazammun eden وَقَدْ خَلَقَكُمْ أَطْوَارًا ve قُلْ يُحْيِيهَا الَّذ۪ي أَنْشَأَهَا اَوَّلَ مَرَّةٍ ve bir delili adalete işaret eden وَمَا رَبُّكَ بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ gibi pek çok ayet ile haşr-i cismanideki saadet-i ebediyeyi gösterecek pek çok dürbünleri nazar-ı beşerin dikkatine vaz etmiştir. Kur'an insanların eline bir dürbün veriyor. O dürbünle ahiret alemlerini insanlara, cenneti izletiyor, cehennemi izletiyor. Manasına bir baksak cennetteki olup bitenler, cehennemde olup bitenler, bizi bekleyen cennet veya maazallah cehennemin nasıl olduğuna dair böyle bir hafızallah, Allah hafızna ve iyyakum. Cenab-ı Allah Teala cehennemden cümlemizi muhafaza eylesin. Bizi bekleyen cennetin inşallah ve kafirleri bekleyen, zındıkları bekleyen cehennemin nasıl olduğunu bize göstermek için elimize ayetler adeta bir dürbündür. Cennet ve cehennemi ve haşir meydanını bize ne yaptırıyor? Okutturuyor. Kıyametin kopma esnasında ne olacaklarını bize hepsini anlatıyor. Lerden bir tanesi de insanın vicdanıdır. Saadet-i ebediyeye bakar, gösterir. Evet, kim kendi uyanık vicdanını dinlese, ebed ebed sesini işitecektir. Bütün kainat o vicdana verilse, ebede karşı olan ihtiyacının yerini dolduramaz. Demek o vicdan o ebed için mahluktur. Yani kim vicdanını dinlese, ebed ebed sesini işitir. Ebedi yaşama arzusu ve isteği. Hiç kimse ölmek istemiyor, fani olmak istemiyor. Fenaya vicdan razı değil, kalp fenaya razı değil. Beka istiyor, bakiyi istiyor. O vicdandan yükselen ebed ebed sesi ebedi alemin varlığının en büyük delilidir. Nasıl ki insanın midesinin yemeğe olan ihtiyacı, yeryüzünde yemekler olmasaydı biz acıkmazdık. Demek yemek var ki acıkıyoruz. Aynı şekilde vicdanın da ebedi alem, ebedi yaşama arzusu ve isteği de aynı şekilde ebedi bir alemin varlığını gösteriyor. Demek hikmet sahibi hüküm ve hikmet sahibi sanatkar Allah-u Zülcelal ki şu tarzda o vücudu yapmış ve yaratmış, her sene bir libas gibi o vücudu değiştirir. O vücudun değiştirilmesi ve bekası için inhilal eden eczaların yerini dolduracak, çalışacak yeni zerrelerin gelmesi için bir terkibe muhtaçtır. İşte o beden hücreleri muntazam bir kanun-u ilahi ile yıkıldığından yine muntazam bir kanun-u Rabbani ile tamir etmek için rızık namıyla bir madde-i latifeyi ister ki o beden uzuvlarının ayrı ayrı hacetleri nispetinde Rezzak hakiki bir kanun-u mahsus ile taksim ve tevzi ediyor. Nasıl ki insanı işte böyle bir bulanık sudan kan pıhtısına, oradan ete, oradan etten kemiğe büründürdü ve ruh verdi ve hayat verdi, bu dünyaya gönderdi. Aynı şekilde insan nasıl elbisesini değiştiriyorsa, bir elbiseyi çıkarıp diğerini giyiyorsa, Allah Teala da 6 ayda bir insanın bütün vücut hücrelerinin hepsini yeniliyor.
Yani yıl içerisinde aslında iki defa ölüyoruz, diriliyoruz, farkında değiliz. İki defa bütün hücrelerimizin bir kısmı hepsi ölüyor, ondan sonra hepsi yerine yenileri diriliyor bu şekilde. Ve bunları rızıkla besliyor. Şimdi o Rezzak-ı Hakim'in gönderdiği o madde-i latifenin etvarına bak. Göreceksin ki o maddenin zerratı bir kafile gibi küre-i havada, toprakta, suda dağılmış iken birden hareket emrini almışlar gibi bir hareketi kasti işmam eden bir keyfiyet ile toplanıyorlar. Güya onlardan her bir zerre bir vazife ile bir muayyen mekana gitmek için memurdur gibi gayet muntazaman toplanıyorlar. İnsan su içiyor, insan havayı alıp veriyor. Ondan sonra insan gıdaları, et ve sebze ve benzeri gıdaları alıyor. Bunların hepsi geliyor insan vücudunda toplanıyor. Toplandıktan sonra hücrelere dağılıyor. Adeta o zerreler emir almış, öyle gidecekleri yer var, oraya doğru hareket halindedirler. Hem gidişatından görünüyor ki bir fail-i muhtarın bir kanun-u mahsusu ile sevk edilip cemadat aleminden mebadide, yani zihayat alemine girerler. Sonra nizamat-ı muayyene ve harekat-ı muttaride ile ve desatir-i mahsusa ile rızık olarak bir bedene girip o beden içinde dört matbahta pişirildikten sonra ve dört inkılabat-ı acileyi geçirdikten sonra ve dört süzgeçten süzüldükten sonra bedenin aktarına yayılarak bütün muhtaç olan azaların muhtelif ayrı ayrı derece ihtiyaçlarına göre Rezzak-ı Hakiki'nin inayetiyle ve muntazam kanunları ile inkisam ederler. İşte o zerrattan hangi zerreye bir nazar-ı hikmetle baksan göreceksin ki basirane, muntazamane, semi'ane, alimane sevk olunan o zerreye kör ittifak, kanunsuz tesadüf, sağır tabiat, şuursuz esbab hiç ona karışamaz. Çünkü her birisi unsur-u muhitten tut ta beden hüceyresine kadar hangi tavra girmiş ise o tavrın kavanini muayyenesi ile güya ihtiyaren amel ediyor, muntazaman giriyor, hangi tabakaya sefer etmiş ise öyle muntazam adım atıyor ki bilbedahe bir saik-i hakimin emriyle gidiyor gibi görünüyor. İşte bu halde yani erzaktaki tecelli-i rububiyet gösteriyor ki İptida o zerreler muayyen idiler, muvazzaf idiler, o makamlar için namzet idiler. Güya her birisinin alnında ve cebhesinde filan hüceyrenin rızkı olacak yazılı gibi bir intizamın vücudu, her adamın alnında kalem-i kader ile rızkı yazılı olduğuna ve rızkı üzerinde isminin yazılı olmasına işaret eder. Ve muhit bir hikmet ile rububiyet eden ve zerrattan ta seyyarata kadar bütün mevcudatı kabza-i tasarrufunda tutmuş Ve intizam ve nizam dairesinde döndüren Sani-i Zülcelal neşe-i uhrayı yapmasın veya yapamasın. Kur'an neşe-i ulayı nazara verir ve bununla neşe-i uhrayı ispatlar. Yani insanın ilk yaratılışını göz önüne verir. İlk yaratılışını diyor, gördünüz mü? Nutfeden diyor alakaya, alakadan diyor mudgaya, et parçasına, oradan diyor işte kemiğe, kemikten de diyor kemiğin etin bürünmesine, ondan sonra diyor ta yaratılış safhalarınızı görün. Cenab-ı Allah diyor sizi ilk defa nasıl yarattıysa öldükten sonra ikinci defa da öyle yaratacak. Gözünüzle görüyorsunuz. Neşe-i ulayı gören neşe-i uhrayı nasıl inkar edebilir? Neşe-i ula o zaman neşe-i uhranın bir delilidir. Allah Teala nasıl ki küçücük öyle bir sudan o insanı yarattıysa öldükten sonra o küçük kemiği çürümüyor. Kuyruk kemiği çürümüyor. O da kabrin altında, toprağın altındadır. Ondan tekrar ne yapacaktır? Ya gözünüzle görüyorsunuz işte diyor. Kucağını açmış gözlüyor. 10. sözün 3. hakikati bu ikinci misalimizi gayet güzel gösterdiğinden burada kısa kesiyor. Demek haşir ve kıyamete muktezi o derece kuvvetlidir ki hiçbir şek ve şüpheye medar olmaz.